Oh my.
Burada ne olduğunu merak ediyorum. Evet, harika. Bende enfes bir şey var. Ah, bu ne? İğrenç. Aa, korktum. Buradan kaçmamız gerekiyor. Hayır, otur artık. Ya neden? İstemiyorum. Vay canına, hiç de fena değil. Lezzetliymiş. Bende ise sakız var. Sakıza bayılırım. Onu açıyorum. Evet, en sevdiğim renk. Bakalım ne kadar uzun. Ay, çok lezzetli. Sanırım bir böcek yuttum. Hayır. Olamaz. Leziz. Harika bir şey. Ah, şimdi baloncuk zamanı. Korkunç. Ah, seni korkutmak istemem ama. Aa, orada nasıl oldu o? Defol, sakızından çık.
Oh my God.
Ah, korkunç. Nerede o? Göremiyorum. Ah. Ups. Önce ben başlayabilir miyim? Tabii ki. Yaşasın. Bu da ne böyle? Denemem lazım. Çok lezzetli. Açıyorum. Vay canına. Leziz. Bu ne böyle? İlginç bir şey. Kokusu yok gibi. Tadı nasıl acaba? Ay, çok ekşi. İğrenç bir şey. Hepsini alıp şöyle bir araya getireceğim. Bu şekilde yiyeceğim. Hayır, bir şey unuttun. Ya hayır. Ver onu bana. O zaman üzgün bir surat çizeceğim. Ay, ekşi. Ne kadar ekşi. Çok komiksin. Seninkini aç. Tabii ki ne kadar lezzetli bir şey aldım. Bunu memnuniyetle yiyeceğim. Aa, bakma buraya, bu benim şekerlerim. Ne güzel bir şey. Ve lezzetli. Aa, buldum. Pekala, şimdi onun yemek zevkini bozacağım. İşte böyle. Aa, bu tat da ne böyle? Sen mi yaptın? Ne demek istiyorsun? Lütfen ben başlayabilir miyim? Tamam peki. Vay canına. Ne kadar güzel. Bayıldım. Çok komik. Onları daha da lezzetli yapalım. İşte böyle daha iyi. Bayıldım. Aa, az kalsın unutuyordum. Kendimi böyle bir lezzetten mahrum bırakamazdım. Çok havalı. Hey, artık benim sıram. Bekle. Hala bir tane enfes gözüm kaldı. Tatlı. Ve jel de var. Tamam, başlayabilirsin. Evet, burada ne var? Havyar mı? Deneyelim. Ne kadar ilginç. Ama çok sevdim. Bu şekilde daha kolay olacak.
Ay, sanırım boğuluyorum. Evet, annen yardım edin. Ah, kurtuldum. Artık iyiyim. Teşekkürler. Sayıyorum. 3, 2, 1. Hey! Vay canına. Buna bayıldım. Burada ne var? İşte lollipop. Seni yiyip bitireceğim. Aa, tadı müthiş. Ve daha da lezzetli olması için lollipopu pudraya batırıyorum. İşte bu ekşi. Ne? Bunlardan bir tane ister misin? Evet. Hayır. Baksana sende ne var? Ah, ne kadar güzel. Lezzetli bir oyuncak. Çok tatlı. Biraz daha istiyorum. Hey, bunu unuttun. Ver şunu. Kapağı açıyorum. Ne kadar güzel bir reçel. Eminim tadı çok lezzetlidir.
Awesome!
Evet, ekşi ama lezzetli. Bana da versene. Tamam. Ama sen de bana ver. Tamamdır. Hadi batır şekerini. Harika. Şimdi sen. Vay canına. Ve şimdi doldur onu. Aynen. Hadi deneyelim. Tatlı, ekşi, tatlı. Ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, bu benim en sevdiğim içecek. Ona bayılırım. Çok lezzetli. Ne yapsam peki? Bu bardağı alacağım. Güzel bir fincan ve içine dökeceğim. Ve tadı daha da güzel oldu. Gerçekten mi? Hadi sen aç. Bakalım. Vay canına, lezzetli ve yenilebilir bir bardak. Hadi açalım. Döküyorum. Ama bir şeyler eksik. Buldum. Hey, hayır. Of, işe yaramadı. Şaka yapıyorum, al bakalım. Tamam, artık denemek istiyorum. Vay canına. Ben de bir tane istiyorum. Bana da ver. Tabii ki, işte. Harika. Çin çin. Muhteşem. Ve şimdi bardağı da yiyeceğim. Bu çok güzel. Hepsini istiyorum. Evet, harika. Yedin mi? Ve şimdi ben. Hazır mısın? Hazırım. Başlayalım. Vay canına. Ne kadar ilginç bir şey. Evet, lezzetli bir şey. Kendini koru. Tamamdır. Kia kia. <laughs> Eğlenceli. Şimdi açıp tadına bakacağım. Leziz. Şuna baksana.
Ne kadar da şanslıyız. O da ne? Bilmiyorum. Bunu denemeliyiz. Nefis. Buldum. Buraya biraz jel dökeceğim. Bir de böyle biraz daha. Ve şimdi katlayacağım ve ham. Çok lezzetli. Aa, öyle mi? Ben de deneyeceğim. Ama benim kendi yöntemim olacak. Seninki gibi ama daha büyük ve daha fazla. Gerçekten lezzetli görünüyor. Şimdi sarıyorum ve ağzıma layık tatlı bir sandviç. Leziz. <laughs> Çok komiksin. Bu harikaydı. Vay be. Ha, buldum. Mari. Evet, baksana. Buna ve buna ihtiyacım var. Çiziyorum. Hadi benimle oynar mısın? Tamamdır. Ben çizdim. Ben de bu tarafa. Ben de buraya. Son X işte böyle. Ya nasıl yani? Evet, kazanan yer şunu. Jelibonlu ayılar. Bayılırım. Bir dakika. Tatlılarla dişçiye gidemezsiniz. Bana bakmayın, ben hemşireyim, ben yapabilirim. Ya nasıl olmaz ya? Kolayla ne yapacağım? Tabii ya. Tatlı kolayı damlalık poşetlerine dökeceğim. Ve sonra böyle saklayacağım. İşte bu. Kimse bunun gerçek görüş olmadığını anlamayacak. Vay canına. Aa, bir sakıncası yok mu? Geçebilir miyim? Teşekkürler beyler. Sağ olun. İyi günler. Ben doktora gideceğim. Aa, erkekler ne bakıyorsunuz? Alın bu öpücüğü. Merhaba Bay Dişçi. Dişlerimi incelemeye hazırım. Üstümde korkunç bir diş ağrım var. Hey, dişlerim bekliyor sizi. Aa, evet tabii. Ah, susadım. Biraz bir şeyler içmek gerekiyor. Belki sinirlere yardımcı olur. Görünüşe göre nefesim kokmuyor. O yüzden şimdi işe geçebilirim. Aa, siz güzel bayan, ne oluyor böyle? Kola ister misiniz? Çık dışarı. Ah, bunu ben alıyorum. Eğer almak isterseniz sonra alırsınız. Hayır, yiyeceklerimi kimseye vermeyeceğim. Harika bir fikrim var. Hadi göstereyim. Bir şişe Sprite alıyoruz. İçine döküyoruz ve çantaya döküyoruz.
Aa, kıpırdamayın. Ne götürüyorsunuz? Aa, çene mi? Tamam, geçin. Merhaba. Hadi iyi günler, oturun. Bir dakika bekleyin. Ah, bir saniye içinde biraz Sprite içmeye vaktim olacak. Bu ses de ne böyle? Sanki birileri bir şey içti. Neyse, bana öyle geldi. Yaşasın içebilirim. Yine bir şey duyuyorum. Bu siz değil misiniz? <laughs> Çok iyi. Ve şimdi? Aa, yakaladım. Ya ne yapıyorsunuz? Jelibon mu yiyorsunuz? Benim odamda mı? Ah, bunu nasıl da yapabilirsiniz? Tatlılarla dişlerinize yardım etmiyorsunuz. Verin bana. Ne? Şekerleri alıyor mular? Pekala, böyle bir şey olamaz. Vermeyeceğim. Tamamdır. Hemşire kıyafetleri giydim ve şimdi ben doktora benziyorum. Alıyorum bonibonlarımı ve gidiyorum. Hazır. Ah, merhaba doktor. Merhaba hemşire. Tamam, ben gidiyorum. Ah, görünüşe göre hiç sorun yaşamadan geçtim. Tamamdır, şimdi hepsini yemeliyim. Ah, en sevdiğim Kit Kat. Aa, ne? Hasta mı? Benim mi?
Okay.
Aa, tamam, şimdi yardımcı olacağım. Ah, biliyorum, işte bu tam gereken. Şimdi sadece bir iğne yapacağım. Aa, söyleyin. Evet, işte böyle. Bana birileri söyledi ki siz doktor değilsiniz. Aa, pardon, gitmeliyim. Dur bakalım seni. Beni kandırma. Ay, iyi günler. Ne? Ya şaka mı yapıyorsunuz? Şekerle geçemezsiniz. Bunu alıyorum. Şimdi geçebilirsiniz lütfen. O ben şekerle gitmek istiyordum ve sanki bir fikrim var. Çantamda sokaktaki yoldan geçenleri korkutmak için kontrol panelimde bir örümcek taşıyorum. Şimdi çok tatlı bir şey. Ve şimdi bu benim torunum. Ay, ne oluyor böyle? Bu ses de ne? Aa, bu ne böyle? Aa, kötü oldum. Aa, hayır, Bayan Ene, nasılsınız? Kalkın, nefes alın. Tamamdır. Nerede olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Merhaba, ben geldim. Hey, siz Bay Frank mısınız? Oh, evet benim. Sandalyeye oturun. Bayan Jill. Bir saniye bekleyin. Kartınıza bakmam gerekiyor. Harika. O dikkatini dağıtmışken ben bir şeyler yiyebilirim. Aa, tamam. Tamam, bu ne böyle? Sakin olun. Aa, hadi bana ver çikolatayı. Evet. Aa, bu ne, örümcek mi? Odamda mı? Git buradan.
Ne yaptınız zavallı örümceğim? Aa, burada nasıl olduğunu anlamadım. Çık buradan. Aman tanrım, ne yapıyorlar? Kıpırdamayın. Bunu görüyor musunuz? Kör değilsiniz umarım. Şekerli geçemezsiniz. Of tamam, alın. Hiç de istemiyorum. Durun. Görüyor musunuz? Tatlıyı burada bırakmalısınız. Of ya.
Bingo.
Aa, bir saniye, anladım. Sizi şimdi döneceğim. Şimdi bunu alacağım.
What?
Ah, burada bu vardı. Nereye gitti? Ha, tamam, fark etmedi. Şimdi her şeyi yapalım. Sadece bir şişe durulamaya ihtiyacım var. Bu yüzden şişesini çıkarıyorum ve içine Sprite döküyorum. Bu dahice bir şey değil mi? Ve şimdi sakız tüpünden diş macunu yapıyorum. Harika. Şans için biraz yiyelim. Leziz. Dur. Baksana. Ne? Tatlı falan yok mu? Diş macunu mu? Ah, tamam, geçebilirsiniz. İyi günler. Oturun bakalım. Teşekkürler. Ha, tamamdır. Şimdi size bir şeyler anlatacağım. Dişlerinizi böyle temizlemelisiniz. Tamamdır, anladım. Ve sonra böyle ağzınızı yıkıyorsunuz. Al bakalım fırçayı. Öncelikle diş macunu böyle sürüyorum. Ve sonra böyle dişlerimi temizliyorum. Aynen. Şimdi de ağzınızı yıkayın. Tamamdır, tabii, işte burada. Harika. Ve tükürün. Ya neden tüküreyim? İçtim. Çok lezzetli. Ne lezzetli mi diyorsunuz? Bu ne böyle? Sakız mı? Odamdan çıkın. Ay bayan, geçebilirsiniz. Aa, hayır, yapamam, çok korkuyorum. Hayır, ben geçemeyeceğim. Hadi git artık. Aa, tamam, gidiyorum. Dur bakalım, bu ne böyle? Çikolata mı? Aldım onu. Şimdi geçebilirsiniz. Of ya, ben ne yapacağım? Skittles'ım var ama. Bir fikrim var. Şimdi bu ayıcığı kullanacağım. Onu boşuna getirmedim. Tamam ayıcık, yardım et bana. Umarım senin için bir sorun olmaz. Aa, ama lütfen hepsini yeme. Onlar benimler. Harika, süper, geçelim. Gidelim. Durun. Ayıda kim var? Onu bana verin.
Hayır anneciğim, ayımı alıyorlar. Onsuz gidemem. Canımı yakıyorlar. Ha, tamam tamam, içeri geç. Lütfen sakin ol. Anneciğim, kulaklarım. Merhaba, dişlerimi tedavi etmeye geldim.
What?
Hey dişçi amca, uyudunuz mu? Aa, hayır, ne oluyor burada? Aa, bir saniye, ağzınızı açın. Ama öncelikle ayıyı verin. Ayıyı vermeyeceğim. Aa, tamam tamam tamam, anladım, bağırmayın. Ah, neyse. Aa, bu ne ya, deli miler ya? Şimdi tatlıları yiyebilirim. Aa, harika. Ay, tamam ayı böyle otur. Ay, hazırım. Kıpırdamayın. Şekerleri bana verin. Sonra geçin. Bekliyorum. Ne? Yiyecekleri mi veriyoruz? Olamaz. Tamam, ben her şeyi veriyorum. Ah, beni kandıramazsın. Çikolatayı da aldım. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bunları vermek istemiyorum. Hadi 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 düşün. Aa, kesinlikle buldum. Şimdi doğrudan böyle atlamalıyım ve odaya ulaşabilirim. Hadi. Aa, burada bir tane daha vardı hasta. İşte böyle. Burası çok tatlı. Aa, sonra nereye gideceğim? Aa, hayır, düşüyorum. Ay, iniş yumuşak değildi. Ama iyiyim. Doktor? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Ne? Tatlı mı yiyorsunuz burada? Ya peki ya şekere karşı yasak? Tutar mısınız? Bana çikolata mı veriyorsunuz? Tamamdır, öyle olsun, kabul ediyorum. KitKat'a bayılırım. Çok lezzetli.